Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Thunder'da F-104S TAF oynayacağız. F-104S Starfighter Turkish Air Force oynayacağız. Kendisi İtalya'da bulunuyor. Belki de yani oyunun en hızlı uçaklarından ikinci sırada yer alıyor. Gerçekten çok hızlı bir uçak. Yani motorları aşırı güçlü. Şöyle göstereyim hatta. Bakın görüyorsunuz. General Electric J79G19 kullanıyor. Yani güçlü bir motor ama F-15'inki daha güçlü ya da MiG-23 ML'inki daha güçlü. Ama bu da kesinlikle güçlü sırada yer alıyor. Şimdi arkadaşlar bu uçağın olayı nedir? Bu uçak hızlı bir uçak. Zaten İtalya'yı kasmak istiyorsanız şu şekilde göstereyim. Bu uçağı almanız şart ve şart. Yani bu yeni gelen MiG-29 Sniper'ı önermiyorum. Asla ve asla almayın. Paranızı hiç etmeyin. Çünkü yani bunu aldığınız zaman büyük bir ihtimalle top tierler tarafından tokatlanacaksınız. Yani gerek yok, değmez. Hani yanıcıları var, bombaları var, eyvallah çok iyi. Ama yani bombalayamazsınız, yetişemezsiniz base'lere. Ha simülasyoncuysanız orasını ben bilemem. Ama hem simülasyon hem gerçekçi için F-104S İtalya'yı kasmak için ideal bir uçak. Şimdi ben size loadout'umu göstereceğim. Ben iki tane BLU-1 füzesi taşıyorum arkadaşlar. Yani hiç uçakla eğlenmiyorum, direkt bombalayıp kasıyorum diyorsanız iki tane BLU-1 yanıcı bomba almanızı öneriyorum. Ha ama az da olsa eğlence istiyorum derseniz iki tane AIM-7E, iki tane AIM-9P, bir de iki tane BLU-1 füzesine alın. Keyfinize bakarak oynayın. Yani bu AIM-7E'leri de çıkartabilirsiniz ya da AIM-9P'leri de çıkartabilirsiniz ama bence ideal olan, madem ki kasmak istiyorsunuz, direkt iki tane yanıcı bombayı al koş base'lere, bu kadar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu uçağı oynayacağız ve inceleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Yok kardeşim, o base'i ben alacağım. Ya alamayacağım çünkü yakıt biraz fazla. Ama olsun. Bir şekilde bir şey yapıp edip alırız ya. Ama hiç öyle gözükmüyor gibi. Neyse, ikinci base'e gidelim biz. Ya da buradakine gidelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani belli ki çalacaklar base'e. Biz de salaklık edip yakıtı full aldık. Eğer 14 dakika alsaydım bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Base'i bombalayalım abi biz de. Bu kadar. Attıktan sonra ölüyorsanız ölebilirsiniz. Yani attıktan sonra ne yapıyorsanız yapın. Ama bombaları bırakın base'lere. Bakın ettik. Bu kadar. Sonra hangara geri dönüyorsunuz. Yapacağınız tek şey bu. Evet arkadaşlar, Afganistan haritası geldi ve yakıtı 15 dakika aldım. Bakın sadece bombalayacağız. Bu kadar. Olay bu. Arkadaşlar MiG-23 ML belli ki birazcık sıkıntı çıkaracak. Ama olsun ya. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Yanıcı almış arkadaş. Neyse olsun arkadaşlar. Biz her zaman gibi dümdüz yardıracağız ve base'i bombalayacağız. Ve çıkacağız. Bu kadar. Ayrıca bunu yaparken boosterları da aktif ederseniz daha hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Arkadaşlar hızı görüyorsunuz. Gayet hızlıyız şu anda. Geç kaldık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, base'i imha ettik. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte F-104S Turkish Air Force TAF inceledik. Belki de oyundaki en iyi bombardıman uçaklarından biri. Hem simülasyon hem de gerçekçi savaşlar için direkt bombayı bırakıp gelme üzerine kurulu bir uçak. Bana göre. Bana göre. Eğer bombardıman oynuyorsanız. Yani ideal olan loadout bu. Hazır set bir zaten ben isim koymuyorum genellikle. Direkt bunları seçiyorum ve kasmaya başlıyorum. Eğer gerçekten ciddi ve gününüzün belli bir kısmını ayıracaksanız kasma işlemine bu uçağı alıyorsunuz arkadaşlar. Zaten tılsımıyla birlikte geliyor premium uçaklar normalde. Bir de tam modifikasyonlu oluyorlar. Üstüne de boosterları açıyorsunuz. İsterseniz simülasyon, isterseniz de gerçekçi girerek hızlıca kasabiliyorsunuz ama simülasyonu daha çok öneririm. Zaten fazla gelişmiş radar olmadığı için 11.3 bir yarında hızlıca bombaları bırakıp gelebilirsiniz. Bombaları bırakıp gelebilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde 2,5 saatte 600K Silver Lion yani Gümüş Aslan ve 150.000 araştırma XP kasabilirsiniz. Bu kadar basit. Evet, şimdi bu uçağın dezavantajları ne? Bu uçağın dezavantajlarından en önemlisi dönememesi arkadaşlar. Dönemiyor. Aşırı hızlı bir uçak olduğu için dönemiyor ve kanatları da zaten buna fazla elverişli değil. Görüyorsunuz minnacık kanatları var. Kalem gibi bir uçak. Maalesef ki dönemiyor. Onun dışında kokpit görüş alanı çok dar. Yani simülasyondaki oyuncular için Zorlanacakları bir uçak olarak görüyorum ben bu uçağı. Ben daha önce oynadım simülasyonda bunu. Yani benim açımdan bir sorun yok ama simülasyonda yeni başlayan arkadaşlar için sorun teşkil edebilir. Görüş açısı bakımından, neyin nerede olduğunu fark etme bakımından ama kasmak için dediğim gibi güzel bir uçak. Benim bu uçağa puanım 10 üzerinden 9. Bir puanı nerede kırdım? Kırdığım bir puan aslında dönememesi. Evet, bunu az önce de söyledim. Dönemiyor zaten, kalem gibi bir uçak. Bakın arkadaşlar, zaten yeni uçağımız da geldi. G55. Alalım şu uçağı. Neyi araştıralım? G55'i araştıralım. Evet, bakın gördüğünüz üzere iki maç girdik. Hemen hızlıca hallettik. Zaten 7000'de araştırdık uçağın, öbür uçağın. Sizin bu uçakla ilgili görüşleriniz nedir? Yorumlarınız nedir? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.